Evet, geçmiş maçlar, atanan hakemler tabii yine bu atamalar olunca dikkat çekici. Biz olanı bir şekilde bu haberle ortaya koyduk. Yorum yapması da sizden. Serdar Sarıdağ, senle başlayayım.
Yani maç yok ortada. Hakem konuşuluyor. İlk kez <laughs> herhalde böyle bir durum oluyor.
Aynen.
Sonra bize kızmasınlar niye hakem konuşuyorsunuz diye.
İlk kez olmuyor canım.
Sahaya çıkmadan değil mi? Hakem konuşmalarına başladı.
Tabii sonra bize kimse kızmasın. Tabii burada hakem atamaları evet istediğini atar. Evet istediği maça yani bir hoca ben istemiyorum, bir başkan ben istemiyorum. Aa, hoca istemiyorum. Böyle bir durum olmaz tabii ki. Fakat burada zamanlama sıkıntılı. Zamanlama neden sıkıntılı? Bunu sezon başı yap, tamam. Bunu yapmak için Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın öyle bir açıklama yapmasını bekleme. Bunu zaten yap. Şimdi burada tartışma noktası şu. Neden böylesine durumlar Beşiktaş üzerinden oluyor sürekli? Örneğin Caner olayı. Caner'e bir ceza verildi. Bir daha da öyle bir ceza verilmedi. Çünkü neden? O günde hakemlik onuruyla ilgili bir sıkıntı vardı ve hakemlerin istediği bir cezaydı. Artık yeter diye. Tabii öylesine küfürler, beddualar kim kabul edebilir? Hangi insanoğluna edilmiş öyle bir küfürü biz kabul edebiliriz ki? Etmeyiz tabii ki. Şimdi burada da herhalde Sergen
Hiçbir küfürü kabul etmeyiz aslında yani.
Hoca'nın o açıklamasını yine bayağı konuşuldu hakemler içerisinde. Zaten bu arada benim aldığım duyumlara göre hakemlik camiasının içerisinden böyle bir karar önceden planlanıyormuş. Sergen Hoca'nınki de üstüne denk geldi.
Hmm.
Bu tabii zaten planlanıyordu böyle.
Yani önceki hakemler için, diğer hakemler için
Böyle bir şey olmaz. 2 senedir nasıl verilmez falan filan diye.
denk geldi yani.
İşte bunu daha önce verseydiniz, Sergen Hoca böyle konuştuktan sonra da bir hafta sonra gene verseydiniz tamam. Belki tamam dersin. Ama Beşiktaş'ı maalesef MHK pilot takım. Hani bu tür projeleri Beşiktaş üzerinden insanlar ona itiraz ediyor. Neden Beşiktaş? Şimdi Erman Hoca'nın bazen programlarda dile getirdiği bir şey var, bir nokta var. Ben ona katılmıyorum. Şimdi hocanın bakış açısı doğru aslında Anadolu'dan baktığın zaman. Yani İstanbul dışında. İstanbul takımları ayrı, diğer takımlar ayrı. Bu üç İstanbul kulübü, bu üç İstanbul kulübü. Ben ona katılmıyorum. Bu iki İstanbul kulübü de hocam. Çünkü bu üç İstanbul kulübünün içerisinde Beşiktaş'ın ne Fenerbahçe kadar ne de Galatasaray kadar bir ayrıcalığı olmadı. Yarış içerisinde olan dört büyükler dersek ne Beşiktaş'ın ne Trabzonspor'un onlar kadar ayrıcalığı olmadı. Zaten bizim futbolumuzu Fenerbahçe ve Galatasaray üzerinden baktıkları için sıkıntı yaşıyoruz. Hatta böyle bir derbi bu ülkede sadece iki büyük vardır, bu ülkenin futbolu iki kulüp arasında geçer diye düşünen yorumcular bile oldu. Zaten en büyük hata o. Onu ayıralım. Burada bunu sezon başı almış olsalardı ben alkışlardım.
Ben alkışlardım. Şimdi zamanlamayı yanlış yerden girdiler.
Zamanlama yanlış diyorsun.
Çok yanlış yerden girdiler. Evet, bu tartışmalar bitmez. Ha hakemlik onurunu koruyun. Ha MHK'nin onurunu koruyun. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen 2 sene niye vermedin Fırat Aydınus'u? Türkiye'nin en iyi hakemi bana göre. Doğuştan yetenekli futbolcular vardır değil mi? Sergen Yalçın doğuştan yeteneklidir. Ekstra çalışma yapmasına gerek yok. Anne karnında antrenman yapmış. Doğduğu gibi futbolcu doğmuş. Fırat Aydınus da doğuştan yetenekli bir hakem. Niye vermiyorsun? O maçı da hatırlıyorum yani. Fırat Aydınus mu her şeyi yaptı? Sen onu 2 sene vermezsen sonra gelip Sergen Hoca ile aynı kefeye koyarsan o işi olmaz. Ha evet, bu ülkede hakemliğin üzerinde aslında bazı şeylerin olmaması lazım. Çünkü onlar adalet dağıtan insanlar. Başkan çıkıyor, istemiyorum. Hoca çıkıyor, istemiyorum. Bunlar asla kabul edilecek şeyler değil. Ama inşallah bu milat, hadi bir sayfa açıldı. İnşallah tekrar o defter boşa gitmez. Öyle diyelim.
İnşallah.
Zamanlama yanlış diyor Serdar Sarıdağ. Mustafa Demirtaş, sen ne söyleyeceksin?
Evet, zamanlama konusundan gireyim ben de. Şimdi Sergen Yalçın'ın Sergen Hoca'nın açıklamalarını hatırlıyorum. Bir de genel...
Çok pardon Mustafa, zamanlama yanlış derken geç kalınmış.
Evet.
Yani Sergen Hoca'yı beklemenize gerek yoktu. Siz daha önceden verin Fırat Hoca'yı şeye.
Mesela şunun diyorsun sanırım Serdar Sarıdağ. Hakemler üstünde daha sert açıklamalar yapılmıştı mesela daha önce.
Tabii canım ya, ne diyorsun?
Evet.
Onu demeye çalışıyorum.
Ben de oradan girecektim tam. Mesela Sergen Hoca, tabii Sergen Hoca evet derbiden sonra biraz da maçın stresiyle öyle bir açıklama yaptı.
Çok çok ağırları yapıldı.
Ama ben genel mesela Beşiktaş camiasına baktım. Sosyal medyadaki Beşiktaş'ı sevenlerin görüşlerini gördüm. Çevremdeki Beşiktaşlıların görüşlerine baktım. Çoğunlukla Fenerbahçe derbisinden sonra Sergen Hoca'nın oyuncu değişikliklerinde hatalı olduğu, ya elindeki maçı verdi vesaire. Daha çok burada. Evet yani bazı faul kararları, bazı kart kararları tartışılıyordu hakemlik adına ama öyle çok büyük bir hakem hezeyanı yoktu aslında camiada. Yani şunu demek istiyorum. Halil Umut Meler birkaç hafta sonra verilseydi muhtemelen Sergen Hoca'nın bu açıklaması unutulacaktı bile. Yani o kadar sert bir açıklama da değildi ve evet.
Evet, zaten hani hiç mi atanmayacak Beşiktaş'ın maçına?
Tabii.
Her hakem her maçta görev yapıyor.
Ayrıca ne demek istediğiyle ilgili bir takım bilgiler de aldım. Önümüzdeki derbilerde zaten araya da o inşallah koyuyor ki biraz yumuşasın diye.
Evet. Hı hı.
Normal ligde gelsin, sıkıntı yok.
Görmek istemiyoruz.
Derbilerde çekiniyorlar çünkü.
Tabii yani zaten diyorum ya 3 maç sonra verilse mesela bu açıklama hatırlanmayacaktı bile belki de. Çünkü genele yayılan bir tepki yoktu. O kadar ağır, çok da ağırlığını gördük çünkü bu sezon.
Aynen öyle.
Ama MHK böyle bir karar aldı. Yani şu karar bu çok aleni belli yani. Yani üst üste bir hakem verildiğine göre biz de artık Şu hakemi bu hakemi istemiyoruz yok.
Şimdi
İstemiyoruz dediğiniz hakemi hemen ertesi hafta karşınızda görürsünüz mesajı bu. O zaman bundan evet bu bir milat olacaksa Serdar'ın dediği gibi eyvallah. Bence de bunun artık tedavülden kalkıyor olması lazım. Şu hakem aman 2 sene gitmesin, şu hakem 3 sene oraya gitmesin vesaire diye. O zaman bundan sonra şuna bakılacak. Bir takımın, bir kulübün başkanı, yöneticisi, teknik direktörü maçtan sonra sinirle bu hakemi bir daha asla maçlarımızda istemiyoruz dediği zaman sonraki maçta o hakemi o maçta görmezsek o zaman Beşiktaşlar der ki hakikaten az önce burada bahsedildiği gibi kurallar bize mi işleniyor der Beşiktaşlılar.
Şöyle bir şey söyleyeyim Melike. Şimdi Caner'in ettiği küfürler, beddualardan sonra durdu mu? O durumlar durmadı. Futbolumuzda var. Daha geçen gün bir Fenerbahçe maçında şerefsiz bunlar ya diye bir şey duyduk.
Ya bir de daha çok duyuyoruz artık.
Mikrofonlara geldi. Engelleyebildiniz mi? Hayır. Bu zaten böyle yani hakemlerin çıkıp ya federasyon başkanları ya bizim onurumuzu oraya geliyorum, oraya geliyorum.
Ben şimdi Rize Spor Başkanı'nın maç sonu açıklamasını hatırla.
Çıkıp bizim onurumuzu kurtarın demek de olmuyor. Bu daha farklı çalışmalar. Haklısınız. Futbolun yalnız adamı kaleciler değildir, hakemdir.
Evet.
Hakemlerdir Türkiye'de.
Doğru.
Bak çok net. Ne tribünleri var, ne sesleri çıkabiliyor maçlardan sonra, taraftar yok.
Çünkü hiç taraftarı yok.
Fakat sayın hakem kardeşlerim, abilerim, arkadaşlarım. Hangi demeç tabancam yanımda olsaydı o hakemi vururdum demecinden daha ağırdı bugüne kadar Türkiye'de. Sergen Hoca'nın demeci mi ağır? Fatih Hoca'nın mı? Mustafa Cengiz'in mi? Önceki başkanların bakın ne kadar vahim bu durum. Tabancam olsaydı o hakemi vururdum. Ne yaptınız? Yürüseydiniz eğer ben yanınızda yürürdüm sokakta. Yürüyüş yapsaydınız bunu protesto etmek için. Ben yürürdüm. Ben taraftarlarla protesto yürüyüşlerine katılmışlığım vardır. İnan yürürdüm. Ama kimseden bir şey çıkmadı. Türkiye'de yer yerinden oynamadı. Kimse Sergen Hoca yerden yere vurduğu kadar bu durumu yerden yere vurmadı. Demek istediğim nokta bu. Buna bir çeki düzen getirmeli. Evet, bu hakemler bence çok ağır eleştiriliyor. Biz eleştirdiğimiz oyun içerisinde. Ama ne hakaret edebiliriz, ne kişiliklerine bir şey söyleyebiliriz, ne bel altı vurabiliriz. Yani bazılarını tanıyorum. İnsanlar yani sonuçta. Ama bu şekilde olmuyor. Evet, bir karar aldınız ama geç kaldınız. Sezon başında alın o kararı ya. Niye 2 sene bekliyorsunuz?
Şimdi mesela işte 2 yıl sonra Fırat Aydınus'un Galatasaray maçında görev yapacak olması.
İşte az önce bu bahsettiğim şeyi bugünden sormayalım diye bence bu kararlar da peşin sıra gelmiş. Yani diğer kulüplerin de uzun zamandır atanmayan, diğer kulüplerin işte Beşiktaş'ın rakiplerine daha önce uzun bir süredir atanmayan hakemler bu hafta atandı.
Evet.
Yani dediğim gibi bu komple bir mesaj oldu. Artık biz işte tırnak içinde hakemlerimizi yedirmeyeceğiz. Bundan sonra bu tip açıklamalar görürsek şu hakemi istemiyoruz, bu hakemi istemiyoruz denildiğinde son 2 hafta o hakemi karşınızda görürsünüz mesajı bu. Dediğim gibi bu eğer Hakikaten milat olacaksa ki burada daha önceki bir son sayfada Antalyaspor Beşiktaş maçında sonraydı hatırlıyorum. Orada da böyle bir tartışmalar vardı. Hakemin düdüğü asılmalı vesaire. Ben dedim ki ya böyle olursa hakem bulamayız demiş bir insan olarak.
Evet.
Evet, milat olacaksa eyvallah ama bir standartsızlık olursa yine daha sert açıklamalar görürüz de hakemlere karşı sonraki haftalarda çok daha sertlerini görüp o hakemin hakikaten bahsi geçen kulübe atanmadığını yeniden görürsek o zaman Beşiktaşlar çıkıp şunu söylemekte haklı olur. Yani bu kurallar, bu cesaret sadece bize karşı mı?